Öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzda Sosyal Lig'de yirmi dördüncü hafta kadrosu kurmaya çalışacağız. İlk olarak geçen haftaki kadrom şu şekildeydi. Defans olarak iyi ve orta saha olarak iyi bir kadroydu ama yanlış kaptan seçimi ve forvetler beni bir adım geriye itti. Belki de ilk yüze girme şansımı düşürdü. Yani belki ilk büyük ihtimal giremeyeceğim. Bu hafta başlayacak olursak ilk olarak kadroyu silerek başlayalım. Gerçekten fikstür çok zorlu. Geçen hafta da bunu söylemiştim ama bu hafta daha da zorlu duruyor. İlk maça bakacak olursak Kasımpaşa ve Hatayspor maçı. Kasımpaşa sürpriz son spordan mevcut form durumuyla bir adım önde. Bu maçta Tola ve forvete ikinci olarak da Boupendza'yı bu maçta oynatmayı düşünüyorum kadromda. Sonraki maç ise Alanyaspor ve Rizespor. Beni korkutan maçlardan biri. Beraberlik havasında bir maç gibi ama korkarak da olsa Alanyaspor'dan bu hafta iki oyuncu tercihinde bulunacağım. İlk olarak orta saha bölgesinde Davidson, defans bölgesinde ise Mupanşe'yi denemeyi düşünüyorum ama Alanyaspor şu an bana güven vermiyor bu maç açıkçası. Sonraki maç ise Başakşehir ve Karagümrük. Bu maçtan da uzak durmayı düşünüyorum. Aykut Kocaman sonrası Başakşehir'in yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Bu maçta golsüz bir maç olabilir. O yüzden uzak durmayı düşünüyorum. Sonraki maç ise Fenerbahçe ve Galatasaray. Bu maçtan da çok uzak durmayı düşünüyorum. Çünkü oyuncu tercihi yapmak gerçekten zor. Ama bir tercihte bulunsam ilk olarak aklıma gelen Ryan Donk olurdu. Önceki derbide de golü vardı. O yüzden Ryan Donk'u belki alabilirim. Sonraki maç ise Erzurumspor ve Leskalplo Kayserispor. Bu maçta ise Erzurumspor'dan Cenk Ahmet'i almayı düşünüyorum. Çünkü burada defans görünse de gerçek hayatta orta saha oynuyor. Cenk Ahmet'i kadrolarınızda değerlendirebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Sonraki maç ise Ankaragücü ve Sivasspor. Sivasspor gerçekten çok formsuz. Ankaragücü'nden bir oyuncu tercihinde bulunmayı düşünüyorum. O da Lobanitse. Pek güven vermese de şu anki orta saha düzenimde Ankaragücü'nden Lobanise'yi deneyebilir, deneyeceğimi düşünüyorum. Sonraki maç ise Denizlispor ve Antalyaspor. Bu maçta gerçekten zorlu bir maç. Antalyaspor çok iyi kapanan bir takım. Ama bu maçta da bir oyuncu tercihinde bulunmayı düşünüyorum. Antalyaspor'dan tercihim olarak Gökdeniz Bayraktar'ı almayı planlıyorum. Orta saha gösterse de Beşiktaş maçında forvet olarak oynatmıştı Ersun Hoca. Bu maçta da forvet olarak oynayabilir. Deneyebilirsiniz en azından. Beşiktaş ve Konyaspor maçı bu hafta yüklenmenin en çok olacağı maç gibi duruyor. Beşiktaş'ta ilk olarak geçen hafta her ne kadar on bir olmasa da sonradan girip asist katkısını sağlayan Ghezzal'i almayı düşünüyorum ilk olarak. İkinci olarak Kyle Larin'i alacağım. Larin'i bu hafta kaptan yapmayı düşünüyorum. Onun da yedeği Abubakar olacak. İkisi de gol atabileceği bir maç gibi. Sonraki maç defans bölgesinden Beşiktaş'tan tercih yapabilirsiniz ama ben bu hafta kale yönünde tercih yaptım. Kaleye Ersin Destanoğlu'nu almayı düşünüyorum. Sonraki maç ise Yeni Malatya ve Trabzonspor maçı. Bu maçta ise Trabzonspor son haftalarda defans açısından iyi. Malatya da evinde güçlü. Bu maçta Trabzonspor'dan defans bölgesinde Vitor Hugo dışında tercih yapmayı düşünmüyorum. Çünkü Vitor Hugo'nun kafa golü atabileceği bir maç gibi geldi bana. Siz ne düşünürsünüz bilemiyorum ama ben bu maçta Trabzonspor'dan Vitor Hugo alıp bu maçla ilgili başka şey tahminde bulunmayacağım. Bu arada fark etmemişim, bir maçı atladım. Gaziantep Futbol Kulübü ve Göztepe maçı. Bu maçta Gaziantep Futbol Kulübü iki, ta iki takım da son haftalarda formsuz ama Gaziantep Futbol Kulübü'nün bu maçta bir adım önde olduğunu düşünüyorum. O yüzden Gaziantep Futbol Kulübü'nden ilk olarak Maxim'i alıp ardından da defans yedeği olarak Oğuz Ceylan'ı almayı düşünüyorum. Kadrom son hali bu şekilde olacak. Bir kale bölgesinde eksik var. Burada da kale bölgesinde Erzurumspor'un yeni transfer ettiği kalecisi Suzumski ile kadromu sonlandırmayı düşünüyorum Erzurumspor'dan. Kadrom şu şekilde oluştu. Kalede Ersin, yedeği Suzumski. Defans bölgesinde ise Mupançe, Cenk Ahmet ve Vitor Hugo. Orta saha ise Lobaniste, Maxim, Ghezzal, Davidson, Akintola. Forvet'te ise Kaylarin, Boupendza, yedeği Abubakar. Larin'i bu hafta kaptan yaptım. Bu hafta gerçekten kaptan yapılacak oyuncu sayısı da az gibi duruyor. İzlediğiniz için teşekkürler.